Dol, kara bakır dol, ağzına kadar.
Gecede 5000 lira alacak.
Roman havası, aman roman havası.
O zaman yapacak tek bir şey var.
Kaçacağız.
Abim için mahkemede şahitlik yap.
Oho büyük iş.
Bütün bu çingenelerin hepsi satılmıştır. Sizin hepinizin canı cehenneme.
Tamam canım, 10.000 olsun.
Dolaptaki kemancı. Nasılsın?
Olan bizim, kız bizim, kaynanalar çatlasın.
Süt ebe bu.
Ben inek miyim? Burası mandıra mı?
Ya tamam 15 olsun ama son.
2 aydır nafaka ödemediğinizden dolayı icra yoluna gidiyorsun.
Siz benim başıma bela mısınız be? He?
Kızıma kaset yapacak. Aslı şöhret olacak.
Geldik roman havası.
Alo! Duydunuz mu?